Herkese selamlar dostlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz airdrop'u onaylanmış Loyal Token efendim. Bugün güzel bir onaylanmış airdrop'a katılım sağlayacağız. O zaman videolarımızın klasiğiyle başlayalım dostlarım. Kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız hem bize destek olursunuz hem de bu videonun birçok insanın öne çıkmasına vesile olmuş olursunuz. Ek olarak abone olduktan sonra çıkan zil butonuna tıklarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu video içinde kullanacağım bütün linkler dostlarım açıklama kısmında bulunuyor. Oralardan yararlanabilirsiniz. Ek olarak herhangi bir sorun mu yaşadın, herhangi anlamadığın bir yer mi oldu? Buyur yorumlara, buyur Telegram'a, buyur Twitter'a, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışalım. Elimizden geldiğince sorunları düzeltelim. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Ama bir uyarım var. Diğer testnet videolarını da yapmayı unutmayın. Onlarda da çok güzel yatırım var. Onlarda da çok güzel airdroplar olacak. Bunlara da lütfen göz atın efendim. Haydi başlıyoruz. Şimdi dostlarım önem nedeniyle başlayalım. Projemizin dostlar on beş milyon dolarlık bir yatırım var. Yatırımlar iki bin yirmi iki yılında Sandbox projesinden bile yatırım aldı. Toplam doksan milyon dolar bir değerlemesi verilmiş. Yakın zamanda da yine iki bin yirmi iki yılında da beş milyon dolar daha bir yatırım yapılmış. doksan milyon dolarlık değerleme gerçekten bizim için güzel ve şu an onaylanmış airdrop'u var. Kazandığımız puanlar Loyal Token'a dönüşecek diye bir airdrop onayı alındı. E biz de katılalım diyoruz. Twitter'larına hemen bir göz gezdirelim. iki bin on yedi yılında kurulmuş, yüz elli üç bin takipçileri var. Etkileşimler güzel. yirmi beş bin like'lar ortada dönüyor. yirmi altı bin like'lar ortada dönüyor. İnsanlar katılım sağlıyor. E biz de katılalım. Bizim neyimiz eksik? Katılmak için dostlarım linki aşağı bırakıyorum. Açıklamadaki link üzerinden gelebilirsiniz. İlk yapacağımız işlem ister telefon, ister Google hesabı, isterseniz bir mail ile yazıp continue demek olacak efendim. Mailinizi girin ya da diğer işlemlerle halledip girişimizi sağlayalım. Bundan sonra dostlarım hemen bize söylüyor. İsmin nedir? Kullanacağın username nedir? Kullanacağın şifreler. Ondan sonra ben robot değilim, kabul ediyorum ve kaydımı tamamlaştırıyorum olacak. Bilgilerinizi güzelce girin. E, hayırlı olsun diyor, sana iki bin beş yüzlük U C B token'ı ekledik diyor dostlarım. Bundan sonra aşağıda quizlerimiz var. Yapacağımız görev sistemi var. Bunlara bakınacağız efendim. Buradaki quizlerin genel olarak cevaplarını kendileri veriyorlar zaten. İşte Telegram'dır, Discord üzerindendir. Bunları size söylüyorlar. Connect Discord account diyor mesela. Burada o görevlerimiz de var. Twitter hesabını bağlı diyorlar. Bu görevleri yapabiliyoruz. O zaman şuradan bir Twitter başlayalım dostlarım. X account'umuzu bağlayalım. Ben zaten görev hesabımdayım. Görevimle giriyorum. İstediğim kadar takip yapıyorum. İstediğim kadar ilgileniyorum. Hiç sorun çıkartmıyor. Success diyor. Yapmış bulunuyorsun. Let's go diyelim. Burada bir sürü takip, Twitter community, girişler bir sürü var dostlarım. Bunları sağlayabiliyorsunuz. Bir dediğim gibi quizler var. Quizlerin cevaplarını zaten veriyorlar. Genel olarak Telegram, Telegram diyorum, Discord gruplarında zaten söylüyorlar. Şuna katılabilirsin. Bak burada diyor ki Visit Discord diyor. Gel bunu tamamla diyor. Mesela dostlarım bunun cevabını buldum, yapıştırdım. Bunun cevabını da açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından kopyalayabilirsiniz. Answer today diyor. Bunları söylüyor.
Yani hep bulacaksınız, yapıştıracaksınız, puan toplayacaksınız. Puanlar dediğim gibi gerçekten önemli. Bizim için kıymetli. Çünkü yakın zamanda puana dönüştüğü ya da token'a dönüştüğü zaman iyi bir miktar edebilmesi bizi mutlu etmesi lazım. Çünkü katılıyoruz, emek veriyoruz, Twitter takip yapıyoruz. Kimse bunları boşuna yapmıyor. Yani güzel bir şeyler vermesini umut ediyoruz. Ek olarak bir de bunun referans kısmı var dostlarım. Referans verebiliyorsunuz. Lakin referansını şöyle demişler. Burada diyor ki level beşe geldiğinde arkadaşlarını davet edebilirsin. Level beşe gelmeyi şöyle göstereyim. Level beş kısmı burada. Bakın referral kod diyorum. Level beşe geldiğinde her referans başına yüzer tane puan kazanabilirsin diyor. Yani yüzer puan buradaki görevlere göre nasıl gelir size kalmış tamamen. Çünkü bir görev tamamlıyoruz mesela. Zaten on tane arkadaşa on tane referansa bedel olmuş oluyor. Hani böyle referansı çok abartmamışlar. Aa, bu adam davet ediyor, buna yirmi x otuz x verelim demişler. Genel olarak güzel bir adil bir sistem olmuş. Ve şu an devam ediyor. Katılım tamamen size kalmış dostlarım. Katılıp bakabilirsiniz. Giriş sağlayabilirsiniz. Günlük şeyleri takip edebilirsiniz. Ben bunları bir yapıp geleyim dostlarım. Hani bayağısını yapayım, ondan sonra videoyu devam ettireyim. Birçok görevi yaptım dostlarım. on bir bin iki yüz üç puana kadar geldim. Bir de bunun diğer tarafları vardı. Bunu size anlatmak için videoyu buradan devam ettiriyorum. Burada oynamamız gereken oyunları söylüyor bize. Bunlara katılabilirsin güzel dostum diyor. Oynamak için mesela Play Trivia diyorsunuz. Sizi farklı bir bölüme yönlendiriyor. Buralara burada bizim sisteme verdiğimiz mail ve şifre ile girebiliyorsunuz. Girdikten sonra mesela play diyorsunuz. Adam size otuz saniyede sorular soruyor. İşte şunu kim yapmıştır, buna kim girmiştir, hangi zamanda olmuştur, hangi şarkı bu zamanda hitleşmiştir. Bunları söylüyor size ve bunlara katılım yapmanızı istiyor. Katılım yaptıkça da sizin puanınız artıyor. Puan arttıkça da beşinci seviyeye kadar gelebiliyorsunuz ve puan toplamış oluyorsunuz. Genel olarak cevaplar zaten kolay bulunabiliyor. Şurada görüyorsunuz bende bayağı bir Google sekmesi açık. Google sekmelerinden hemen kopyaladım. Bakayım hangisi doğruymuş. Bunlara bakarak tık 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 hallettim. Ve onlara giriş yaptım. Diğer sosyal medya hesaplarımı bağladım. İnternette, sosyal medyada, Twitter'da bir dostumuz paylaşmış. Benim referans kodum budur, bana destek olabilirsiniz diye. Onun referans kodunu girdim. Ona destek olsun. bin puan da oradan kazanmış oldum. Referans kodu girdiğinizde artı bin puan da size eklemiş oluyor. Ve puanları yapacağım dostlarım. Hepsini gireceğiz. Yani kazanabileceğimiz puanlar var. Bu arada daha fazla quest geliyor. Haberiniz olsun. Sadece bu zamanla kalmıyor işte. Bitirdik, bitti yok. yirmi dört saatte bir yenilenen yeni görevler geliyor. Discord'da şunları yap diyor. İşte bunların kim bulmuştur, kim yetmiştir söyleniyor. Ben buldum, bulabildiğim cevapları, yani bugün eğer yapacaksanız bulabildiğim cevapları açıklama kısmına yazacağım. Gelip oradan yararlanabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım size. Çünkü bazıları gerçekten bulunabilir şeyler değil. Araştırıyorsun, Wikipedia'dan çıkıyor. Hani detaylarını inmen gerekebiliyor ya da Discord'da çok araştırman gerekiyor. Bulabildiğim cevapları genel olarak açıklama kısmında paylaşırım. Ve bu görevleri yapacağım. Siz de katılabilirsiniz. Dediğim gibi bu puanlar yakın zamanda claim değil olarak gelecek. Bizim U C P'lerimiz token olacak yakın zamanda.
Ve böyle bir etkinlik varken kaçırmak yakışmaz. on beş milyon dolar yatırım alıp doksan milyon dolarlık değerleme olduğunda küçük de olsa bizi güzel bir airdrop vermesi tatmin eder. Güzel borsa listelemeleri de gelebilir. Çünkü birçok platformla anlaşmalı, birçok platformdan yatırım almış bir proje. Neden olmasın efendim? Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Güzelce anlatmaya çalıştım. Zaten yapılacak işler basit. Lakin katılmakta fayda var. Ne olur ne olmaz. Hiç ummadığımız projelerden çok büyük airdroplar alındı bugüne kadar. Neden olmasın? Yani bu lafı hiçbir zaman unutmayacağız. Dediğim gibi diyebileceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Aklınızda bir soru olursa biz buralarda dolanıyor olacağız. İstediğin gibi sorunu sormaktan çekinme. Referans kodunuz varsa zaten linkli değil ama referans kodunuzu paylaşabilirsiniz yorumlarda. Arkadaşlar referans ihtiyacım var dediğinizde diğer dostlarımız da yorumlara bakacaktır. Eğer katılacak olan dostlarımız varsa da illa bizim kod olmak zorunda değil. Diğer dostlarımıza destek verin. Zaten çok da bir önemi yok. Yani beşinci levele kadar gelen adamın iki üç referansı olsun ona bir etki edecektir. Diğer dostumuza bir sıfır öne çekmiş olacaksınız. Her projede bir tane referansı olan adam diğer adama göre bir sıfır önceliklidir. Her zaman proje onu tercih edecektir. Çünkü projeyi yayana daha çok airdrop verildiğini bugüne kadar görmüş bulunuyoruz. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz diyorum. Kapatıyorum.